Eğlenceli, rengarenk ve neşe dolu Sony Çocuk Dünyası artık burada.
Ne güzel.
Masum macera perestlerin dünyası.
Evet.
Hayallerinin peşinde cesaretle koşan eğlenceli dostlar.
Burası harika bir yer. Herkes nerede? Şimdi aksiyon zamanı. Nedir bu? Benim için mi?
Masalsı düşlerin dünyası. Rüyalarını gerçekleştirmek için masallara yolculuk eden arkadaşlar.
Sihirli Winx, Blue Mix.
Süper güçlerin dünyası. Yeteneklerini adalet ve dostluk için kullanan süper kahramanlar. Unutulmaz karakterlerin dünyası. Maceraları efsane olmuş, asla eskimeyen, dünyaca ünlü unutulmaz karakterler. Ve en eğlenceli animasyon filmleri. Hayal gücünün sınırlarını genişletmek isteyen yediden yetmişe herkesin sevdiği animasyonların en iyileri.
That's right.
Sony Çocuk, hayallerini yakala.
Hüptür'ün yeni lezzeti hem çilekli hem kremalı. Hem de daha uzun.
Hadi hüptür çilekli kremalı. Hadi hüptür daha uzun hüptür.
Hadi hüptür, daha uzun hüptür.
Rengarenk patlayan şekerleri Minimix'in içine atıyorum. Eğlenceyi pat diye başlatıyorum.
Çıtır pıtır şekerlerle kıpır kıpır eğlence Mini Mix'te.
Ben Leli. Ben Liko.
Leliko birbirinden eğlenceli bölümleriyle yakında Sony Çocuk'ta.
Eti puf lezzetli, eti puf marshmallowlu, eti puf karışık.
Karışık. Hı. Ne yapıyorsun abi?
Sözleri karıştırıyorum.
Annem Dalin'e güveniyor, Dalin deterjan diyor. Giysilerim tertemiz, mis gibi kokuyor.
Hassas ciltlere özel Dalin sıvı deterjan.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Soaring high in the skies, he may be small, but only in size. Astro Boy, Astro Boy, he is brave and gentle and wise.